Arkadaşlar merhabalar. Bu bölümde Western Union para gönderme alma sistemini inceleyeceğiz. Çok uzun yıllardır var olan bu bankacılık web üzerinden para alıp gönderme sistemi daha başlamadan bankalar üzerinde yıllardır kullandığımız, 30 yıldan fazladır biliyorum ben. Ve dünyadaki bütün yerel bankalarla çalışan bir sistem. Son 3 senedir internet üzerinden kendi yazılımıyla da para bankada hesabınıza erişiyorsunuz. Western Union'a atıyorsunuz. Aynı Wise gibi açtı ama Türkiye'de bu da yasak. İşte hükümet, devletimiz bunu da yasakladı. Ama yurt dışında yaşayan Türkler bunu kullanabiliyor. Bunun videosunu çekeceğim. Önce bir Western Union'u tanıtalım hemen bir kısaca. Türkiye'de çalıştığı bankalar işte Albaraka, Akbank, Garanti, İş Bankası, Şekerbank, Yapı Kredi, QNB Finans Bankası, Ziraat Bankası. Bunlar tabii gelişiyor. Burada biliyorsunuz paramızı veriyorsunuz. Diyorsunuz ki şurada şu hesaba göndereceğim diyorsunuz. Size önceden ne kadar ödeyeceğinizi, arada ne kadar ödeyeceğinizi. Şimdi biliyorsunuz para gönderirken şöyle bir sistem var. Önce bir bankanın kestiği var. Bir de diyor ki alıcı banka sizin karşıya gönderdiğiniz banka alış ücreti kesiyorsa o da işte şu aralıkta olabilir diyorlar. Bunu bildiriyorlar. Western Union'un en çok sevdiğim şeyi bir, Türkiye'de resmi banka üzerinden çalışıyorsunuz. Bir kere aklınız rahat. İki, ne kadar göndereceğinizi, hangi ülkeye söylediğinizde size bir fiyat listesi çıkıyor. Mesela Avrupa ülkelerine işte 1000 euroya kadar 40 euro kesiyormuş. Tabii ücret yüksek, çok yüksek ama en azından neyi ne kadar ödeyeceğinizi gösteriyor size. Bütün ülkeleri gösteriyor. Mesela Avrupa Birliği ülkeleri haricinde Özbekistan, Azerbaycan, işte şurada okursunuz. Buradaki fiyatları TL bazında gösteriyor işte. Ne kadar birimden kaç para oluyor mesela en fazla 5000 7500 arası gönderiyormuşsunuz. 384 TL ödüyormuşsunuz. Yine söylüyorum. Wise ya da onun gibi bir sistemi hiç kimse tutmaz. Mesela ben Özbekistan'daki Wise hesabımda bütün para birimleri aktif. Önce Türkiye'deki paramdan kendi Wise hesabıma para yolluyorum TL. Sonra onu mesela Azerbaycan Banat'ına çeviriyorum. Azerbaycan Banat hesabım açık olduğu için ben daha Azerbaycan'a para gönderme işlemi için ücret ödemiyorum. Türkiye'den de Wise'ıma gönderirken de ücret ödemiyorum. Bakın bedava yaptığım işlemi. Sadece dövize çevirirken Wise ufak bir hesap ücreti alıyor. Mesela örnek veriyorum. Şöyle örnek vereyim hemen. Dedim ya, her para gönderme sisteminde herkesi karşılaştıracağız birbirleriyle. Mesela ben 10.000 TL'yi Ziraat Bankam'dan Wise'daki TL hesabıma gönderdim. Burada para ödemedim. Bir. İkincisi 10.000 TL ile 500 Azerbaycan Banatı satın aldım.
Alıyorum. Orada bana Wise diyor ki bu işlem için 35 TL sizden para kestik diyor. Azerbaycan Banat'ının bütün dünyadaki Türk lirası karşısına bakıyorum. Wise benden o parayı kestiği halde yine en karlı ben almışım Azerbaycan Banat'ını. Ziraat Bankası'na bakıyorum, İş Bankası'na bakıyorum, diğer bankalara, Merkez Bankası'na bakıyorum. Bakın ücret aldığı halde. Orada komisyon oluyor exchange. Peki ne yapıyorum? Wise'daki Azerbaycan hesabından Azerbaycan Bankası'na yolladığımda bakıyorum gönderim ücreti ücretsizdir. Çünkü hesaplar arası olduğu gözüküyor. Azerbaycan Banatı aktif olduğu için. Örnek Azerbaycan Banatı üzerinden verdim bu şekilde. Ama mesela Western Union'a bakıyoruz. Ya çok komik rakamlar. Bunlar artık olmaması gereken. Yani bakın fiziki artık para bir yerden bir yere gitmiyor. Ay sonu bile gitmiyor. Zaten günlük gitmiyordu. Artık ay sonu bile yollanmıyor. Bunu kaldırdı Wise gibi sistemler. Bankalarda paraları var bu sistemlerin kendi. Küçük komisyonlar alıp aynı bankalardan işlem yapıyor. Mesela örnek veriyorum. Siz Wise'la, Western Union'la yahut da herhangi biriyle para yolladığınızda Türkiye'den, siz Türkiye'ye artık ay sonu hani bunlar Citibank aracılığıyla uçaklarla gidiyor para hesaplaşırken. Öyle bir şey de yok artık. Wise diyor ki Wise gibi sistemler. Ona bile gerek yok. O maliyetlere bile gerek yok. Bana müsaade edin diyor. Türkiye'de bir FIBA Bank'la çalışayım diyor. Oraya paramı koyayım. Döviz, euro, dolar, Türk lirası diyor. İngiltere'ye gönderecek kişi diyor. Zaten İngiltere'de param var diyor. Ben diyor yollamış gibi yapacak diyor. Buradan ödeyeceğim o da yolladığı kişi diyor. Çok küçük de bir ücret alacağım diyor. Ama işte ülkeler maalesef bizim gibi ülkeler müsaade etmiyor. İşte diğer ülkeler var. Önce bak şurada Avrupa Birliği ülkelerini ve Amerika, Kanada vesaire vermiş. Euro cinsinden çalışıyor arkadaşlar. Bazen dolara çeviriyor bunu Amerika'ya gönderirken. Sonra diğer ülkeler demiş, fiyatlandırmış. Hangi ülkeler? Azerbaycan, Özbekistan, Ukrayna vesaire. Ve diğer kalanları da bu şekilde dolar bazında herhangi bir ülke, mesela Afrika'nın bir ülkesine gönderiyorsunuz. Bu kadar göndermiş. Orada banka tabii bunun üzerindeyse göndereceğiniz para 5000-7500 üzeri ise zaten orada bankacı size Western Union'a söylüyor. Bakın Western Union şu aldığı paradan başka para almıyor. Ancak sizin Afrika'da ya da Almanya'da, İngiltere'de gönderdiğiniz banka, diyelim ki bir kurumla çalışıyorsunuz. Ona sorun. Lütfen bankanıza sorar mısınız? Ben size parayı gönderdiğimde 80 dolar ödeyeceğim 7500 dolar için. Sizin bankanız ayrıyeten benden giriş ücreti alacak mı? Şimdi böyle bir saçmalık var. İşte Wise sistemleri bunları bitirmeye çalışıyor. Bunların saçmalık olduğunu, soygun olduğunu söylüyor ve bitirmeye çalışıyor. Ama en azından Wise ve diğer sistemler durdurdular ülkeler. Bunları kullanmaya çalışacağız. Dediğim gibi ben de bir sistem kurmaya çalışıyorum İngiltere bazlı. Umarım en kısa sürede sisteme geçirir. Herkese bir hesap numarası, rahat alışveriş yapabileceği, ticaret yapabileceği bir sistem oluşması. Ama benim şeyim, ben Wise olamam, TransferGo olamam, Western Union olamam.
Bunlar yeter ki Türkiye'de aktif olsun. Devlet bir daha izin versin bunlara. Vergisini alsın, izin versin kardeşim. Ya bir ülkede şöyle bir dünya ülkesi bilmiyorum ben övünen. Cumhurbaşkanı, başbakanı, bakan neyse. Arkadaşlar bu sene sonunda baktık ki bankalarımız acayip kar etmiş. Ya bir bankanın kar etmesi o ülkede o ülkenin insanların soyulduğu anlamına gelir. Bu kadar basit. Neyse bu şekilde arkadaşlar Western Union ben kardeşim garanticiyim diyenler için bunu toparlayalım. Western Union, tabii hesaplar açacağım. Nasıl Western Union hesabı açacağız? İnternet üzerinde nasıl kullanacağız? Türkiye'de açık olmamasına rağmen Türkiye'de uygula. Mesela siz Western Union'u online'da kullanabileceksiniz. Nasıl? Sizin bir Ziraat Bankası veya şu ekrana gelelim hemen. Şu bankaların birinin mobilini kullanmanız gerekiyor. O zaman Western Union o bankalarla beraber çalıştığı için kendi hesabı gibi görüyor ve size çok cüzi rakamlarla gönderim ücreti sağlıyor. Onları göstereceğiz. Önce hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Sonra online bankacılık sistemi nasıl yapılacağı onu göstereceğim. Western Union hesabı açacaksınız. Bu şu ekranda gördüğünüz mobil bankacılıklarınızdan. Bir de fiziki bankaya nasıl gidiliyor, yani bankaya nasıl gidiliyor derken bankadan nasıl gönderiliyor, aralarındaki fark ne, ödeme ücreti olarak, zaman kaybı olarak bunları değerlendireceğiz. En faydalı, en güzeli bizim için neyse onları size sunmaya çalışacağım. Peki bu videoyu da burada sonlandıralım. Dediğim gibi 7, 8, 9 videoyla seri bir şekilde devam edeceğiz. Sorularınız olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit buldum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.